Merhaba arkadaşlar, ben Anıl Servet'in Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Helldivers oynuyoruz. Oyun çok güzel. Ee, yeni indirdim. Oyunun ben indirdiğimden sonra arkadaşlar bir şeyi hmm, anlayamadım. Neyi? Arkadaşlar normalde torrent oyun indirdiğinizde kodeks falan oluyor. Onları geçirmeniz lazım. Ben kodeksi geçirdim, oyun açılmadı. Kodeksi geçirmeden oyunu açtım. Oyun açıldı. Bu yüzden şimdi delirdim. Neyse arkadaşlar oyun şöyle. Ee, biz bir süper dünyada yaşıyoruz ve bir robotuz. İnsanız galiba. Savaşıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Uf başım. Evet. Oynuyoruz ve tamam hadi. Başlayalım. Arkadaşlar şuradaki roket işaretinde ilk önce roketi aktifleştireceğiz, etkinleştireceğiz. Sonra çıkış planında şöyle görüyorsunuz üst işareti var. Oradan çıkacağız. Hadi Mission one'la başlayalım arkadaşlar. İki tane mission yok tabii ki. Baya bir e, mission var. Sadece
I repeat, crew to stations.
ee, hadi tamam. Drop zone. Hadi roketin yanını seçelim ki iki saniye içinde rokete gidelim. Evet arkadaşlar. Şurada da e, perks falan var. Bilmiyorum bu ne ama neyse. Evet hadi başlayalım. Biraz ama kötü şey ondaki arkadaşlar e, çok uzun sürüyor şu o, bir mission için bekleme. Ben bu videoyu bur burada stoplayacağım. Stop. Stop, stop, stop. Liberty Day is celebrated on the yirmi altı of October. Liberty Day ne? Her zaman ileri, her zaman ön, her zaman savaş, her zaman kırma, vatan için. Başlıyor. Hayır. Başladım. Hadi. Ağzınızı burnunuzu kıracağım lan. Evet, çıkalım hadi. Lan çık lan. Evet çıktık. Hadi hadi. İşte şunu etkinleştireceğiz. Hadi ilk önce başlayalım. Bu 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 bu. Hadi. Hadi hadi sekiz saniye kaldı. Koru her yeri. Dur. Görünmez bir şeyler var arkadaşlar. Onlar sizi araştırıyor. Görüyorsunuz şuradan geliyor. Hayır hayır artık araştırdı bile. Ve büyük robotlar geliyor. Ama siz ne, ne ayaksınız lan? Siz ne ayaksınız lan? Hayır. Vur vur. Vur vur vur. Vur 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 vur. Ve öldüm. Hayır. Reloading. Reload yap. Güzel hadi. Hadi yaptın mı sen? Evet. Şimdi yaptık. Hadi. Activate. Activate yapmalıyız sana. Evet. Evet. Hadi. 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 Up. Derek.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bir defa daha deploy yapmalıyız. Evet, artık bitti. İkinci deploy'umuzu da yaptık ve şu yaramaz şeyler... Hayır, reload yap, reload yap, reload yap. Evet, reload yapıldı. Evet. Hayır, bu ne lan? Bu ne oğlum? Hayır, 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 evet, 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 evet. Nasılsın? Nasılsın? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Aktifleştirdin mi? Ha? Çok mu korktun? Çok mu korktun lan? Bir de mi gelecek? Allah'ım yarabbim. Bu ne lan? Bitmek bilmiyorlar lan. Arkadaşlar bir de ortalarından... Hayır. Şimdi kaçma zamanı. Ha, ha, kaç. Kaç bu dünyadan. Kaç. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Buldu oğlum. Hayır. Hayır. Reload yap. Yaptım mı? Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir yerde misin? Hayır. Kaç. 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 Hayır. Kaç. Kaç. Evet. Evet. Hayır. Tüh. Tüh. Senin sıfatını. Evet, hadi, hadi, hadi kaç şuradan, kaç şu lanetli yerden, kaç, hadi, hadi, hadi gelmeyin, gelmeyin, Allah'ını seversiniz gelmeyin. Hayır, vurdum be. Evet, şimdi aktifle, bunu da aktifleştireceğiz tabii ki. Şöyle, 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 evet, hayır, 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 hayır. Allah senin belanı, hayır, bu kötü oldu. Reloading yapmalıyız. Ve arkadaşlar bir dakikaya bizim uçağımız geliyor. O yüzden bu bir dakika içinde herkesi gebertmeliyim. Hayır, vur vur. Evet, vurabildim. Allah'ım. Vur vur. Hayır. Hayır. Ha, yani yapmalıydın değil mi bunu bana? Evet. Evet. Hayır hayır. Çok güzel, çok güzel. Oğlum boş boşuna harcama lan. Hayır. Hayır. Lan sen top tek. Hayır hayır. Hayır, hayır, hayır. Tekme tokat, tekme tokat. Hayır, hayır, kaç, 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 kaç. İşte bu kötü oldu. Bu çok. Bu kötü oldu. Evet, geliyorlar. Arkadaşlar biz iki adamız sadece. Yani üç adamız. Yani e, bu üç adam dünyayı korumaya çalışıyor. İkinci adam, birinci adamımız öldü. İkinci adam geldi. İkinci adam, sen bunu yapabiliyor musun? Bilmiyorum. Ben aptalım. Neden aptalsın? Ha? yirmi dört saniye kaldı. Ben aptalsın. Şöyle şöyle bım diye öldürüyor kendini. Şöyle, şöyle yaptığınızda evet geliyor geliyor. Hayır vur. Yaptın değil mi? Yaptın. İşini sen yaptın. Yaptın sen işini. Vur vur vur. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hadi hadi. Reloading yap. Şu lanetli silahı. Reloading yap. Hayır. Allah'ım yarabbim. Ölme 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 ölme. Ölme. Evet. Evet, kaç. Kaç şuradan. Kaç şuradan. Kaç şuradan. Vur. Ve öldüm. Ve öldüm. Gerçekten öldüm. Evet, ölmedim. Ölmedim. Kaç. Kaç. Abi dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Arkadaşlar bir tane adam kaldı. Onunla da kaçabilmezsem gerçekten. Hayır. Hayır. Gitme lan.
Abi dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Ya gitti mi o? Arkadaşlar böyle bir şey yok ya, böyle cover. Tü tü tü, anladın mı? Tü. Evet kaç. Şunlardan kaç. Vur ağzına. Abi sen neden yıktın ya? Allah'ım yarabbim. Hadi hadi. Evet. Atla be, bir atla be. Kaç kaç kaç, şimdi şöyle dolan. Silahını değiştir. Hayır, silahını değiştir. Evet. Şimdi şimdi şöyle. Evet. Bir tanesi de var. Evet, bu da çok güzel oldu. Ve şu lanetli şeyi çağıracağız yine. Vur vur. Oğlum yaptınız mı lan şimdi? Ha, daha bunu yapmalıyım ya. Hadi şunu kal yap. Şöyle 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 şöyle. Hayır. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, ben öldüm, ben öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Hayır, hayır, ölmemişim. Vur vur vur. Hayır, ne, ne yaptın oğlum sen? Aa, kaç kaç kaç. Hadi kaç kaç. Reloading reloading yap. Reloading yap şimdi. Abi, abi çok hoşlanmıyorum bu oyunu. Ama güzel oynuyor. Tamam, yine mi bu sen mi geldin? Sen yürü git. Hayır. Yine mi? Abi dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Ne, ne kadar geleceksiniz lan? Ağzına burnuna vurdum gibi geliyor. Arkadaşlar orasını yukarı. Ha, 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 ha. Evet. Evet. Geliyor. Geliyor. Dur dur. Ben şunlardan kaçmak değil mi? Bir dakika içinde. Hayır, öyle bir şey yok. Dur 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 dur. Daha çok bomba at. Yani çok güzel bir bomba at. Hayır. Bir tane bu eksikti. Bir tane bu eksikti. Bir tane bu eksikti. Kaç kaç. Bitti. Öldüm. Bitti be. Oyun gitti be. Gitti oyun. Tüh. Tüh. otuzun peşime takılır ya. Bir, bir objektifi tamamladım. İkincisi kaldı. Bu ne? Oo, reward. Reward silah verdi galiba bana. S G iki yüz yirmi beş Breaker. Hadi. Yeniden yapacağız. Ne yapalım?
Freedom comes at a high price.
Ee, bu ne? Neyse söylüyor. Armory.
Dur, male, female demek.
Alien scumbag!
Bu ne lan? Konu. Tamam tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Standing. Bu ne? G. Yine gireceğim. Şey olmalı. Tamam, çıktım gerçekten. Hadi yine mission'ımızı seçelim. Seçelim şu lanetli. Evet arkadaşlar, tabii ki ama tabii ki kaybettim. Şu silahı deneyelim. Ben kaybettiğimde bana bir silah hediye ettiler. Buna bakalım nasıl bir silah. Hadi confirm yapalım. Başlıyoruz yine. Arkadaş. Uçağı çağırdım ama gel geldi. Uçak geldi ama muhtemelen izlediğiniz o yerlerini bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ben akılsızım. Evet arkadaşlar, muhtemelen izlediğiniz o yerlerini. Uçak geldi. Ben ölmüştüm. Yeni adam geliyordu benim, benim yerime. Gelince beş, dört, üç, iki, bir uçak yeniden gitti. Onu yeniden çağırana dek ben öldüm yine ve başka bir insan olmadığı için öldü. Arkadaşlar tabii ki benim dediğimden hiçbir şey anlamadınız ama hadi devam. Yusuf'la bugün neler olacak? Her şey çok gizemli. Gizemli olmasına rağmen de enteresan. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Hadi düştük düştük dur, dur. En önemli şey, tamam, düştük. Düştük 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 düştük. Ve tabii ki açtım oranın oranın. Evet dur. Dur biri gel gelmesin. Ha, gel, sen yaptın yaptın. Hayır hayır dur dur yapamam yapamam. Dur vur vur vur. Dur vur vur. Ağzına burnuna ağzına burnuna. Evet. Hayır hayır vur. Oh be, patlattım. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Yani. Hadi hadi hayır. Abi yine mi? Tamam. Oğlum patron bitecek lan. Reloading.
Tamam, yaptım. Yaptım. Şu işi yaptım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Tamam. Yeniden. Şimdi ikinci ikinci. Şöyle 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 şöyle. Tamam, her şey oldu. Her şey oldu. Hadi. Hadi kaç. Kaç. Kaç şuradan. Allah'ını seversen kaç. Allah'ını seversen. Bomba atacağım. Bu çok kötü. Çok kötü. Lan yürü git. Evet. Dur sample alayım bari. Evet hay. Dalga mı geçiyorlar bunlar? Hı? Aldım evet aldım şunu aldım aldım aldım. Hadi. Hadi arkadaşlar sample'lar ne işe yaradığını hiç bilmiyorum ama nedense alıyorum. Hadi hadi hadi. Şöyle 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 tamam.
Extraction confirmed. Shuttle inbound. E T A T minus one minute thirty seconds.
Hayır hayır. Reloading tamam. <laughs> Ağla geliyor. Vur vur. Tamam vurdum. Tabii ki. Hayır. Evet. Tamam nasılsın? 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 Beni, beni neden kopyalıyorsun? Hayır hayır. Hayır vur. Aldınız değil mi?
T minus one minute.
Biri de gelecek. Biri de gelecek. Hoy. Oh, çok iyi oldu ha, gördün. Dur. Dur. Hayır. Kaç. Reload. Hayır. Yalnız. Öldüm. Yeni bir adam gelecek değil mi? Geldi evet.
E T A T minus thirty seconds.
Tamam çık. Çık içinden. Çık. Abi.
T minus fifteen seconds.
Hayır hayır hayır. Tamam geliyor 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 geliyor.
E T A T minus ten seconds.
Vur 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 vur. Hayır kaç kaç.
E T A T minus five seconds. Shuttle arriving.
Evet. Gir içine. Onun içine gir. Allah'ını seversen gir. Lütfen gir. Abi girdi be. Bitirdim.
Bitirdim be. Kazandık be. Abi bu ne oğlum? Abi bu oyunu kim oynuyor? Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ve e, like butonunun ağzını burnunu şöyle dağıtmayı unutmayın. Ağzını burnunu dedim de çok soğuk lan buralar. Evet arkadaşlar ve hepinizin yeni yılını, yeni yılını tabii ki tebrik ediyorum. Mutlu yıllar arkadaşlar. Bu yıl sizin için mutlu geçsin, iyi geçsin. Ha, işte yeni yıl ama işte bundan evvelki yıl sizin için nasıl kaldıysa öyle kalsın. Çünkü o başınıza gelen kötü şeylerin yerine muhtemelen iyi şeyler gelecek ve abone olmayı unutmayın. Dun dun dun. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Ne demeyi unuttum? Arkadaşlar her objektif tamamladığımda, her mission tamamladığımda bir video çekeceğim. Bu videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen on sekiz on dokuz dakika oldu arkadaşlar. on beş dakika hatta. Evet. Arkadaşlar evet işte dedim abone olun, like videonun ağzına bu dislike'ın değil. Dislike'ın değil. Dun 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 dun. Dun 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 dun.